Az önce bahsettiğimiz o geri kalmışlığın 6 tane şu o hastalıklar da bunlardır diye <clears throat> bahsedip 6 tane hastalık sayıyor. Bunlardan birincisi ki bu hastalıklar şahsen ben okuduğumda ilk başlarda yani biraz daha anlamlandırmakta zorlandım. Yani acaba İslam dünyasının sorunları gerçekten bunlar mı? Çünkü biz sorunlarımızdan bahsederken daha çok güncele, uluslararası ilişkilere, dış politikayla ilgili temel sorunlara ve somut şeylere odaklanıyoruz. Yani bugün sorunlardan bahsetse insanlar teknolojik gelişmelerden, sanayiden, iklim şartlarından daha çok bahsederken bakıyoruz burada bunların hiçbiri yok. Yani daha çok böyle soyut, manevi, psikolojik düzeydeki ilişkiler. Bunlardan birincisi diyor ki yeis'in yani ümitsizliğin içimizde hayat bulup dirilmesi. Yani İslam dünyası bu duraklamasının sebebi birinci hastalık olarak ele alıyor ki bu hutbenin neredeyse yarısını işgal eden bir boyutta. Yani ümit ve ümitsizlik meselesi üzerine çok duruyor. Yani birinci hastalık bu. İkinci hastalık diyor sıdkın hayat-ı içtimaiye siyasiyede ölmesi. Toplumsal siyasal hayatta doğruluk denilen değerin ölmesi. Yani bunu da insan ilk başta diyor ki acaba yani insanlar yalan söyleyerek nasıl geri kalır? Veya doğru söylemeyerek. <clears throat> Kadir Can Atan'ın bir makalesi var bununla ilgili. Tavsiye ederim. Yani değerler sosyolojisi açısından doğru şeyi değerlendiriyor. Bu sıdkın toplumdaki yerini. Orada da bahsediyor. Yani her toplumun belli erdemler üzerinde bir kurulur. Yani bunlar bazen bize çok gözümüze gelmese de aslında toplumun temel harçları olduğu için bunların çözülmesi, bunların yozlaşması ileride beraberinde daha geniş sorunlara, daha geniş geri kalmışlara yol açabiliyor. Yani doğruluk da eski Yunan, Grek toplumlarından da günümüze kadar hepsi toplumun belli erdemler üzerinde kurulduğunu, işte iyilik, doğruluk gibi tarzı. O yüzden İslam'ın da temel özelliklerinden biridir doğruluk. Yani burada doğruluğu sayması ki biz peygamberi anlatırken özellikle vahiy boyutu dışında onun en çok bilinen özelliği nedir diyoruz? Emin olma özelliği. Yani sıdktır aslında. Üçüncü hastalık adavete muhabbet. Yani zaten toplumdaki yani kainatın yaratılış sebeplerinden biri olan muhabbet zaten çözülmüş. Bunun daha ilerisi adavete, düşmanlığa, kin ve tefrikaya dair bir ilgi alaka var yani. İnsanlar buna çok revaç gösteriyor. Dördüncü hastalık da diyor ehli imanı birbirine bağlayan nurani rabıtaları bilmemek.
Yani her toplumu birbirine bağlayan bağlar var. Bu bazen komşuluk, misafirlik, vatani, sınıfi, cinsi, ailevi, nesebi birçok bağ var. Yani kendi aile içerisinde birçok bağ var. Bunu bir aileyi birbirine bağlayan bağlar, mahalleyi birbirine bağlayan bağlar, aynı zamanda toplumu birbirine bağlayan bağlar var. Bediüzzaman da diyor ki, diyor toplumdaki nurani rabıtalar, yani direkt maddi rabıtalardan ziyade diyelim İslam'da diyor ki bütün Müslümanlar kardeştir. Yani bu çok güçlü bir bağken bu mesela günümüzden baktığımızda bu kardeşliğin ne kadar aşındığını, yozlaştığını görebiliyoruz yani. Yani o bağ hatta tam tersi bir bozuşmaya dönüşmüş olabiliyor. Beşinci hastalık çeşit çeşit sari hastalıklar gibi intişar eden istibdat. Sari hastalık dedi bulaşıcı. <clears throat> Yani istibdadın burada istibdada çok ayrıntılı girmiyor. Özellikle münazaratta çok ayrıntılı işliyor. İstibdat yani başlı başına idari bir baskı yönetimi değil. Aynı zamanda toplumda bir bulaşıcı hastalık gibi yayılan ve toplumun birçok katmanına tesir edebilen bir durum. Ki Bediüzzaman eserlerinde mesela ilmi istibdattan bahsediyor. Bu da diyor siyasi istibdadın bir türevidir, onun bir veledidir diye. Özellikle bu çeşit çeşit ve sari kavramları önemli yani. <clears throat> Yani söylem analizinde de işte bazen bu kavramların bağlamı ve anlamsal çözümlemesi üzerine iyice duruluyor. Altıncı hastalık menfaat-ı şahsiyesine himmeti hasretmek. <clears throat> Yani toplumun faydası, toplumsal faydadan ziyade daha çok bireycilik <laughs> ön planda. Tabi burada da buraya girmişken <laughs> genel olarak şundan bahsedeyim. Hutbe-i Şamiye'de bu sorunlar birey düzeyinden ziyade toplum düzeyinde ele alınıyor. Yani menfaat-ı şahsiyesine himmeti hasretmek derken bir birey olarak benim işte menfaatçi davranmam, çıkarcı davranmamdan ziyade İslam toplumlarının birbirine karşı egoist davranmaları, birbirine karşı veya sessiz veya birbirine karşı neme lazımcılık durumuna girmeleri. Yani diyelim bir Arap'ın bir Kürt'e, bir Türk'ün bir Fars'a karşı, onun sorunlarına karşı sessiz kalması, işte o menfaat şahsiyesini, himmetini hasrediyor. Yoksa sadece birey düzeyinde değil ki ümit meselesi de aynı böyle. Yani bunlar hepsi böyle psikolojik olarak bireyin sorunları tarzında biz bugün az çok kendimizde, çevremizde görüyoruz. Ama bunu Bediüzzaman özellikle Hutbe-i Şamiye'de toplum düzeyinde ele alıyor bu sorunları. <clears throat> Daha sonra Yeni Said dönemine baktığımızda aslında aynı sorunları biraz daha birey düzeyinde ihya etmeye çalışıyor. Yani Osmanlı'da idare problemi var. Halk genel olarak bu kadar sıkıntılı değil. Daha çok üstten düzeltme mantığı var. Ama Yeni Said döneminde artık yeni bir toplum var, yeni bir yönetim var, yeni bir zihniyet var. Burada bunu dönüştürme imkanı bulamayınca toplumu bireyden terbiye edip dönüştürmeye çalışıyor. Bunun versiyonlarını işte Uhuvvet Risalesi, İhlas Risalesi'nde görülebiliyor yani. Burada daha çok birey düzeyinde.